Gençliğimizi, her şeyimizi elimizden aldı. Hala çıkıyor diyor ki indirim yapacağım, denetim yapıyor. Konuştuğu günü bir bakıyoruz ki 13 lirayken 15 lira oluyor. Ne yapıyorsun sen? Kimi kandırıyorsun ya? Hiç mi utanmıyorsun? Bay Kemal be Bay Kemal. Milleti kandırdığını mı sanıyorsun? Yetmiyor mu bu zamana kadar milletle uğraştın? İstanbul'u, Ankara'yı, büyük şehirleri kaybedince iyice kudurdular, delirdiler ya. Milletin şurasına kadar getirdiler. Daha ne istiyorsun sen bu milletten ya? Gençliğimizin geleceğini aldın elinden. Allah'tan kork ya. Kur'an-ı Kerim alıyorsun, şöyle çıkıyorsun millete, reklam yapıyorsun. Gittiğin camilere arkanda bir sürü gazeteciyle gidiyorsun, reklamını yapıyorsun. Müslümanlık bu değildir. Biz Müslümanlığı böyle öğrenmedik. Bu ne ahlaksızlık ya. Yazık ya, yazık çoluğumuza çocuğumuza yazık, gençliğimize yazık ya. Bu kadar da olmaz. Ben alkış istemiyorum. Bu milletimizin akıllanmasını istiyorum artık. Yeter. Nasıl bir vatandaşsınız siz ya? Sus sus sus. Nereye kadar susacağız ya?
Jandarmayla götürürler.
Götürürlerse götürsünler. Ölümden ötesi yok. Götürecekler diye sus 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 bu hale getirdiniz ülkeyi. Susmayacaksınız. Kim sizin haklarınızı koruyacak? Başımızdaki bile bizi korumuyorsa daha biz ne bekliyoruz ya? Ne bekliyoruz bir söyler misiniz? Kime dayanıyorsunuz? Sinmeyeceksiniz. Sinmeyeceksiniz. Gelsinler beni alsınlar. Gelsin alsın polis. Yeterin ya. Susmayın. Sizin haklarınızı kim koruyacak? Artık ben şu yaştan sonra bu topraklarda bile kalmak istemiyorum ya. O hale getirdim.